Seni gelip öpeceğim kuzum benim.
Aynen öyle baba. Şimdi şimdi hemen burada bir olay açıklamayı olay açıklayacağım şimdi size. Ben dün değil. Yok dün müydü lan? Dün.
Yayın açmadan.
Dün evet dün. Dün evde pipimi bir kenara atmışım, uzanıyorum tamam mı?
Neyi mi?
Pipimi. Öyle uzanıyorum böyle. Boş boş böyle bir televizyona melevizyona bakıyorum. Kapı çaldı.
Tamam.
Aşağıdan aradılar. Evet. Heh, geldi yayın. Hocam selamun aleyküm. Tekrardan. Geldi mi yayın? F5 atın bakayım bir. Bu artık yani sebebi bilmediğimiz olaydan yani niye gidiyor bilmiyorum ama inşallah bir gün gitmez yani.
Geldi diyor.
He, anlatıyorum şimdi.
Günlük doz oldu.
Tekrardan anlatıyorum. Dün uzanıyorum tamam mı? Öyle bir sikimi de aşağı işte sürüyorum bir yere böyle bir. Ondan sonra kapı çaldı. Dışarıdan Mehmet Bey geldi dedi tamam mı? Allah Allah dedim ya. Mehmet Bey dedim. Kim dedim hani benim böyle genel olarak kapıyı hep böyle yanlış çalıyorlar zaten. Dedim hani yanlış. Yanlış aradınız galiba dedi. Yok dedi. Eray Bey değil misiniz dedi. Evet dedi. Sizin izleyicinizmiş dedi. Hayranınızmış dedi. Tamam mı?
Aa.
Hayranımız.
Dedim Mehmet Bey kim dedim. Mehmet Bey 12 yaşında bir çocukmuş. 12 yaşında bir çocukmuş. Benim kapımı çaldı. Bak. Ya dedim tövbe estağfurullah. Şimdi kötü söz söylesen hani çocuğu boş yere üzeceksin 12 yaşında çocuk. Ya bir de baba 12 yaşındaki çocuk tek başına bak tek başına bir de çocuk. Nereden geldi amına koyayım benim evime? Benim şeyimi veriyor orada. Oğlum bu çocuğun anne babası yok mu amına koyayım ya? İnanılmaz ya.
Sonra ne oldu?
Roblox hesabını çalaydı.
Sonra ne oldu? Dedim yok dedim yani. Ben tanımıyorum dedim öyle birini ya dedim. Ondan sonra Mehmet Bey gitti.
Çocuğu üzmüşsün lan.
Ondan sonra Mehmet Bey gitti baba.
Allah Mehmet de yüzdün ha.
Lan üzdün harbiden.
Ya Mehmet, oğlum Mehmet Bey'e patladım ya amına koyayım.
Üzüldüm ya.
Ya Mehmet Bey kim dedim. Anlık bir sessizlik oldu. Güvenlik ondan sonra dedi ki 12 yaşında kendisi dedi. 12 yaşında Mehmet Bey beni arıyor aşağıdan. İnanılmaz ya. Hadi bak hayır aşağı hadi insem Starbucks'a gitsem desem amına koyayım beni içeri alırlar Eray Can Özkenar küçük çocuklara filan şey yapıyor filan diye amına koyayım. Bak biliyorum da ha. Yaparlar yani bunu. Onun fotoğrafı filan alırlar yani beni.
Mehmet izliyor mu acaba şu an?
Lan bari fotoğraf çekinseydin
Mehmet büyük
Mehmet Bey izliyor mu?
ayıp lan.
ihtimalle Mehmet amına koyayım ileride John Wick olup sikecek benim belam. Ben onu algıladım yani bir. İnanılmaz baba.
Vallahi inanılmaz ya.
Patladım amına koyayım Mehmet Bey.
Özür dile Mehmet'ten mi? Oğlum Mehmet'in benden özür dilemesi gerekiyor.
Mehmet ne oğlum? Mehmet Bey diyeceksiniz.
Sizin amına koyayım evinizi bir anda kapısını çalsam hoş olur mu amına koyayım ya da birisi çalsa evinizin kapısını.
Sapık mısın lan sen?
Biraz empati yapın ya.
Ki.
Niye abi sen çocukken yapmıyor muydun?
Allah Allah. Yapmıyordum oğlum, ben niye birinin evini çalayım ya?
Kaçıyordum ben.
Onu yaptık da yani.
İşte, çocuk kaçmamış ki yani.
Lan Mehmet Bey Lan Mehmet Bey yönlendirsem evde oturup nargile içeceğiz amına koyayım Mehmet Bey ya. Allah Allah. Abi bak dışarıda her zaman beni gördüğünüz zaman Starbucks'taysak yaptık da bu arada hani kahvede içeriz otururuz. Bir şey de yaparız. Ondan sonra amına koyayım daha işte Ebo bahsettik bak adam PlayStation oyunu aldı çocuğu amına koyayım bir anda hani anladın mı? Hani gönlümüzden bir geçerse böyle bir kırık bir tiple değilseniz yani. <laughs> Öyle geliyor bazıları çünkü. 14 yaşındaki çocuk geçen bana şey diyor. Sana çakı vereyim mi diyor. Ya dedim.
Ya, kanka, o çok
ya bu nasıl bir gençlik gibi? Bu nasıl bir çocukluk amına? Ya ben de çocuk oldum ya. 14 yaşındaki çocuk bana çakı vereyim mi abi sana diyor ya. Vallahi çok değişiyor yani. Hani bu gerçekten yaşla maçla alakası yok. Bak ben 14 yaşında bir tane de şey çocuk çağırdık. Çocuk çağırdık ne ya? <laughs> Şey dedik.
Evet.
Saçımızı kestirdik. Çocuklar bizi oradan izliyor. Tamam mı? Utanıyorlar böyle, çekiniyorlar gelmeye. Emir çağırdı çocuklar gelin vesaire filan diye böyle hani çocuklar mütevazı anladın mı? Hani böyle utanıyorlar. Bir diğer pezevenge bakıyorsun. Eleman sana çakı vereyim mi diyor. Anladın mı yani bu?
Ama onu
Yaşla maçla bir alakası yok yani bunun, anladın mı yani?
Oğlum samimiyet de ki amına koyayım.
Ya samimi bu nasıl bir samimiyet? Mal mal şey yapmayın sikerim algı yaratmayın mal mal ya.
Abi orada Çakı samimiyet olmayacak mıydı?
Pezevenge bak. Ha aynen kanka ondan sonra ağlardın ama arkadaşlar benim bıçağım filan diye amına koyayım.
<laughs>
Bu da var ya iyice millete oynayacağım oynayacağım diye kendini benliğini unuttu amına koyayım ya.
Vay be. İzleyicinden sakınıyorsun abi bacağını.
Evet sakınıyorum.
Daha fazla, Eray daha fazla konuşma.
Sakınıyorum. Ne oldun götün kalk. Bu göt kalkmasıysa götüm kalktı arkadaşlar. 14 yaşındaki çocukta niye çakı var diye sorgulamayan insanlar amına koyayım Eray ünlü olunca götü kalktı diyorlar. İnanılmaz ya. Çocuk amına koyayım biz yemek yerken cama tırmandı ya Emir, hatırlıyor musun onu? O çocuk aynı çocuk ha.
Ya,
Arasaydın polisi.
Cama tırmandı amına koyayım.
Kanka bir de bize içeri nasıl sokacağın taktiğini verdi ya amına koyayım.
Kanka inanılmaz ya. Adam AVM'ye 14 yaşındaki çocuk çakı sokuyor ya.
Abi çağıracaktın güvenliği, alacaklardı hemen.
Ya yok baba. O takılsın orada ya. <laughs> Bana ne amına koyayım. Şey diyor bir de biz diyor buradan kavgaya gideceğiz diyor. Onu
<laughs>
he.
Şey diyor, biz buradan kavgaya gideceğiz şimdi diyor. Niye kavgaya gittiniz diyorum.
Abi
Adam şey çocuk bir de yanında böyle bir hani diğer çocuklar da var böyle 15-16 yaşında diğer çocuklar da var. Niye kavgaya gidiyorsunuz diyor. Hiç abi öyle olay yapacağız diyor.
sordu mu Bağcılar'da mı oturuyor mu?
Ha ondan sonra şey yaptı böyle bir Ebo'yu bir ara arasıldılar. Şey diyorlar Ebo'ya. Abi sen Mertcan Bahar'ın videosunda niye arabadan inmedin? Filan yapıyor böyle. Sesi de böyle. Ebo diyor ki ya diyor hani başka zaman bir sonraki videoda daha hani böyle bir farklı video çekeriz diyor. Anlamıyor amına koyayım. Yok. Yok diyor yani hani ona takıldı bir. Diğeri de şey yapıyor bana bir. Küçük böyle 15 yaşında şey. Ya ben seni izlemiyorum ama dedi. Hadi bir fotoğraf çektirelim ya filan diyor böyle. Ya dedim amına koyayım şimdi. Orada diyeceğim. Piçe bak şimdi. Vallahi inanılmaz. Herkes ayrı bir tripte ya.
Göt.
15 yaşında o diğer çocuk da böyle bir. Ya ben seni izlemiyorum da işte bir fotoğraf çektirelim ama ya filan diyor böyle. Bir de öyle bir tayfa var böyle bir kendilerini böyle bir nasıl derler yayıncı izlemeyince havalı zanneden bir kesim de var böyle bir. Bu aynı kesim böyle şarkıları böyle hani 7/24 dinliyor mesela Çakal abisini abisini ama laf atar yani böyle bir Çakal mı o ne moruk ya.
Ya.
O ne yok o ne ya beyler.
Ya bu yayıncıyı kim izliyor?
Beyler gerçek rap bu mu ya 15 yaşında amına 14 yaşında pezevenk.
O sırada 200 bin sadakat falan.
Oğlum beyler.
Öyle öyle. Bir tane vardı ya çocuk BG yapmıştı. Bunları kim izliyor diye. Çocuğun <laughs> 200 bin sadakati var benim kanalda amına koyayım. Değişik. İnsanlar çok değişik. Vallahi. Garipler yani. Rap bu mu beyler? Fotoğraf çekilelim mi dedin hemen geldi hemen. <laughs> Yok lan onu daha yapmadılar. Dur bakalım onu ne zaman yapacaklar ya. Hayırlısıyla. Arkadaşlar beni ilk defa izleyenler bir de bir yazabilirse bir sayımızı bilelim hocam.
Bir kardeşim benim bir.
Ben ilk defa izliyorum.
Oo.